Merhaba arkadaşlar. Örgülerin Sesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz modelin anlatımını yapacağım. Modelimiz tığda yapılan bir model. Çok güzel, yapımı da oldukça kolay bir model. Modelimizden etol şal örebiliriz. Çocuk battaniyesi örebiliriz. Hırka ve çeyizlik yeleklerde de kullanabiliriz. Bu şekilde modelimiz, arkadan görünümü de bu şekilde. Ben bu modelimizi yaparken Alize Angora Gold ipten ördüm arkadaşlar. Sizler istediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. Modelin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolarımdan haberdar olursunuz. Bismillah diyerek modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi zincir çekerek başlıyorum. Tığda elinize herhangi yatkın bir tığı kullanabilirsiniz. Burada zincir çekerken herhangi bir sayı belirtmiyorum. Fazla çektiğimiz zaman zaten o fazla olanını keseriz. Daha garanti olur arkadaşlar. Çekeceğimiz zincirleri de çok sıkı olmayacak şekilde çekelim arkadaşlar. Bismillah diyerek başlıyorum. Bu şekilde zincirimizi çekiyoruz. Evet. Şimdi ben buradan şuradan şu kadar şu iki dilimi anlatacağım. Onun için de şöyle biraz fazla olarak şekilde zincirimi çektim. Her zaman tığımıza iki tane doluyoruz üzerine. İki tane doluyorum. Şuradan 1, 2, 3, 4 zincir sayıyorum. 5. zincirime giriyorum. Şuraya batıyorum. Biraz ilk sırası olunca sıkıntı olabilir. Şimdi buradan bu yuvadan 4 tane, pardon 5 tane trabzan yapacağım ve 4 defa da çekiyorum şu şekilde. 1 2 3 4. Şu baştakini de saydığım zaman şimdi 2 tane trabzan yaptım. Yine doluyorum 2 tane. Yine aynı yuvaya batıyorum.
4 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çekiyorum. 4 trabzanım oldu. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 4 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı yuvaya battım. 5 tane trabzan oluşturdum. Şimdi yine 2 tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya bir tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 defa çektim. Bu birinci trabzanımız. Şu aradaki şu tekli trabzanlarımızı yapacağız. 9 tane trabzan yapacağım buraya. Birinciyi yaptım. 2 tane doluyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum. Diğerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. İkinci trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Bir yuvaya atlıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. 2 tane doluyorum. Bir tane yuva atlıyorum. Diğerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çekiyorum. 2 tane doluyorum. Bir yuvaya atlayıp diğerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çekiyorum. 2 defa doluyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Diğerine batıyorum. 4 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Yine 2 defa doluyorum tığıma. Bir yuvaya atlıyorum, diğerine batıyorum. 4 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 2 defa tığıma doluyorum. Bir yuvaya atlıyorum, diğerine batıyorum. 4 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 2, 4, 6, 7. 5. Şuradan bir sayayım arkadaşlar da yanlışlık olmasın. 3, 5 trabzanımızı yaptık baştan. 2, 4, 6, 8 tane olmuş. Bir tane daha yapıyorum. 2 tane doluyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane çekiyorum. Şimdi burada 8 tane tekli trabzan yaptık. Pardon, 9 tane. 2, 4, 6, 8, 9.
2 tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Burada da 5 tane aynı yuvaya trabzan yapıyoruz. 1, aynı yuvaya batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum, aynı yuvaya batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 2 defa doluyorum, aynı yuvaya batıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. 2 defa doluyorum, aynı yuvaya batıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. Burada bir yuvanın içine 5 tane trabzan ördüm. Şimdi tekrar 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya atlamadan hemen yanındaki yuvaya giriyorum. Burada da bu yuvanın içine 5 tane trabzan yapıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Yine doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. Şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi devam ediyorum. 2 tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya tekli trabzan yapıyorum. 9 tane yapacağımız tekli trabzanın birincisini yaptım. Şimdi yine 2 tane doluyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum. Bir trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Bir trabzan atlıyorum. Beşinci trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Bir tane atlıyorum. Altıncı trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Bir tane atlıyorum.
2, 4, 6, 7. trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. 8. trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. 9. trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya 5 tane trabzan yapacağım. Birinci trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya girdim. İkinci trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya girdim. Üçüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya girdim. Dördüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya girdim. Beşinci trabzanımı yaptım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir görüntü elde ettik. Şöyle koyduğumuz zaman şura, şu tam ortası. Şurada birer tane başlarına yarım yaparak dönüyorum. Burada iki dilim anlatıyorum. Bu fazla gelen zincirimizi de buradan kesip söktüğümüz zaman burası sağlamlaşıyor. Herhangi bir sökülme olmuyor. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Burada şöyle yapıyoruz. Şu trabzanımın altından şu şekilde tığımı geçiriyorum, çekiyorum, sık iğne yapıyorum. Alttan geçiriyorum, çekiyorum, sık iğne yapıyorum. Alttan geçirip çekiyorum, sık iğne yapıyorum. Alttan geçirip çekiyorum, sık iğne yapıyorum. Alttan geçirip şu şekilde bakın. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Bu şekilde alttan geçirip sık iğne yapıyoruz. Bunları da çok sıkı yapmayalım. Çok da gevşek yapmayalım. Bu şekilde sıramın sonuna ilerliyorum. Son iki trabzanımızı da aynı şekilde alarak sık iğne yaparak tamamladım. Arkadan şöyle bir görünüm elde ettik. Buradan bir tane zincirimi çektim ve ön yüzüne döndüm.
Buradan 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 tane doluyorum. Hep 2 doluyoruz ve 4 seferde çekiyoruz. Aynı yuvaya 5 tane trabzan yapacağım yine. Hemen dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa da çektim. İkinci trabzanım oluştu. Aynı yuvaya batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya batıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya batıyorum. Beşinci trabzanımı yaptım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, şöyle yaptığımız zaman bakın burada şöyle iki su yolu gibi modelinde adında olduğu gibi bir yol oluştu. Şimdi bu önde şu zincir gibi görünene değil de arkadakine, şu görünen yere, şuraya hemen arkaya iki tane doluyorum. Hemen yine dibindeki yuvaya batıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. İki tane doluyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum, diğerine batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Tekli trabzanlarımızı yapıyoruz. Aynen bu aşağıda yaptığımız gibi. İki tane doluyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Diğerine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Bir yuvaya atlayıp diğerine batıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. İki tane doluyorum. Bir tane atlıyorum. Bir yuvaya atladım, diğerine battım. Beşinci trabzanımı yaptım. İki tane doluyorum, bir yuvaya atlayıp diğerine batıyorum. Altıncı trabzanımı yaptım. İki tane doluyorum, bir tane atlıyorum. Yedinci trabzanımı yapıyorum. İki tane doluyorum, bir tane yuvaya atlıyorum, diğerine batıyorum. Sekizinci trabzanımı yapıyorum. Doluyorum, bir yuvaya atlıyorum. Dokuzuncu trabzanımı yaptım. Tekrar sayalım, yanlışlık olmasın. Burada dikkat etmemiz gereken, şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar, modellerimizi kaydırmamamız. Kaydırdığımız zaman bütün modelimiz mahvolur. Yani kötü bir görüntü elde ederiz ve modelimizi istediğimiz şekilde yapamayız. Şöyle hep modellerimizin bu şekilde düzenli bir şekilde üst üste gelmesi gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. 2, 4, 6, 8 ve 9. Evet. Yine iki defa tığımın üzerine doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya 5 tane trabzan yapıyorum. 1. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum.
Aynı yuvaya batıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. İki tane tığıma doluyorum iki sefer. Hemen yanındaki yuvaya yine 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1. Aynı yuvaya batıyorum. 2. Aynı yuvaya batıyorum. 3. Aynı yuvaya batıyorum. 4. Aynı yuvaya batıyorum. 5. Modelimizin yapımı oldukça kolay. Sadece dikkat etmemiz gereken modellerimizin üst üste gelmesi. Kaydırmamaya dikkat edelim. 2 tane tığıma doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya birinci trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. Diğerine batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üzerine doluyorum, bir tane yuvaya atlıyorum, diğerine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Pardon, dördüncü trabzanımı yaptım. Şöyle bakayım, yine yanlışlık olmasın. İşte dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kaydırmamamız gerekiyor. Kaydırırsak bütün modelimiz mahvolur. Dördüncü trabzanımı yapmışım. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. Altıncı trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. Yedinci trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. 8. trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. 9. trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum. Sondaki yuvaya en sona 5 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı yuvaya giriyorum. 2, aynı yuvaya giriyorum. 3, aynı yuvaya giriyorum. 4, aynı yuvaya giriyorum. 5.
İkinci sıramızı da tamamladık. Böyle kıvrılıyor ama ördükçe düzeliyor. Ördüğümüz zaman modelimiz ilerledikçe gayet net bir şekilde modelimiz bu altta görüldüğü gibi çok güzel ortaya çıkıyor. Tekrardan buradan bir tane zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Birinci trabzandan bu şekilde tığımı yine alttan geçiriyorum. Sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakinden alttan geçiriyorum, sık iğne. Alttan geçiriyorum, sık iğne. Alttan geçiriyorum, sık iğne. Alttan geçiriyorum, sık iğne. Bu şekilde bütün sıramın sonuna kadar bu şekilde örerek ilerliyorum. Son trabzanımı da aynı şekilde sık iğne örerek aldım ve döndüm. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar aslında modelimiz iki taneydi. Ezan okunuyordu, ben ara verdim. Bir tane de kamera arkası ördüm. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Bir tane daha model kurulumunu göstereceğim. Buradan 5 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya 5 tane trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanım. Aynı yuvaya tekrar yapıyorum. Dördüncü trabzanım. Aynı yuvaya bir tane daha yapıyorum. Ve 5 tane trabzanımı tamamlıyorum. Aslında modelimiz oldukça kolay. Hep tekrarı belki yeni öğrenenler vardır diye onlar için bir tane daha model kurulumunu göstermek istedim. 2 tane doluyorum. Hemen yanındakine birinci yuvaya hiç atlamadan bir tane trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum. Bir yuvaya atlayıp diğerine atlıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Doluyorum, bir yuvaya atlıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Doluyorum, bir yuvaya atlıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Bir yuvamı atlıyorum. Altıncı trabzanımı yapıyorum. Doluyorum, bir yuvamı atlıyorum. Yedinci trabzanımı yapıyorum. Doluyorum, bir yuvamı atlıyorum. Sekizinci trabzanımı yapıyorum.
Doluyorum, bir yuva atlıyorum. 9. trabzanımı yapıyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Evet. 9 trabzanımı yaptıktan sonra 2 tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya hiç atlamadan 5 tane trabzan yapıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya giriyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya giriyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya giriyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya giriyorum. Beşinci trabzanımı yaptım. Yine iki tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya atlamadan yine 5 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı yuvaya ikinci trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya üçüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya dördüncü trabzanımı yaptım. Aynı yuvaya beşinci trabzanımı yaptım. Yine tığımın üzerine iki tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya bir tane trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. İki tane doluyorum, bir yuvaya atlıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. İki tane dolayıp bir yuvaya atlıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. İki tane doluyorum, bir yuvaya atlıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. İki tane dolayıp bir tane atlıyorum. Altıncı trabzanımı yapıyorum. Bir tane doluyorum. Pardon, iki tane doluyorum. 2, 4, 6. Evet, 6 trabzan yaptım. 2 tane doladım. 7. trabzanımı yapıyorum. 2 tane dolayıp bir tane atlıyorum. 8. trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum, bir tane atlıyorum. 9. trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. En sondaki yuvaya 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz ortaya çıktı. Arka sıradan da aynı şekilde buradan sık iğne olarak örmeye devam ediyoruz. Modelimiz birbirinin tekrarı. Dediğim gibi sadece kaydırmamaya çalışalım. Oldukça kolay yapılabilen bir model. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.